Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bir kümesin daha sonuna geldik. Elimizin döndüğünce güzel bir kümes yaptık. Bu kümesimizde Kırıkkale'de çok sevdiğim, hatırı gönlü var olan bir abim. Ali Keskin'e hayırlı olsun inşallah. Kümesten bahsedeyim abi. 150'ye 150, 6 metre. Ortadan şöyle tutarsan 2,5'u falan buluyor. Çatı arasıyla beraber ama kullanım alanı 100, 150. Bilginiz olsun. Kapılarda P4 beton var. Dışarıdan müdahalede, spiralle müdahalede, dışarıdan müdahalede spiralin çalışmaması için öyle bir çalışma yaptık. İki tane çift gömme kilidi var. İçi komple ham. Böyle suntadan yapılma. Daha doğrusu şöyle anlatayım. Su kontrası diye geçiyor. İçinde yalıtım, köpüğü, möpüğü her şeyi var. Burası da aynı. Damızlık kümesi olarak tasarladık. Kapılar biraz ağır olduğu için korkuyorum vallahi yemin <laughs> öyle söyleyeyim. Böyle burası da aynı damızlık kümesi. Damızlık olarak yapıldı. Şöyle orayı da göstereyim. Şurada aynısı. Burada aynısı. Yani yapabileceğimizin elimizden gelen en iyisini yaptık. Nacizane. Burası da böyle. 3 bölmeli, 2 2 bölmeli. Bunu istediğiniz şekilde 1,5 1,5 da yapabiliyoruz. 2 2 de yapabiliyoruz. 1 1 de bölüyoruz ama sizin isteğinize kalmış bir şey. Bu damızlık kümesi olarak yapılıyor. Burası da çatı arası. Çatı arasında böyle ilacıdır, yemidir, anahtarıdır, ıvırıdır, zıvırıdır, boncuğudur. Böyle koyması için güzel bir yer yaptık. Kullanılmalı, boş kalmasın diye. Kümesimiz bu şekilde. Kıymetli abim Ali Keskin hayırlı olsun. İstediğiniz ölçüde ebatta kümes yaparız. Sıkıntı yok, problem yok. Yeter ki bize ulaşın. Numaramız 0532 063 41 32. İstediğiniz ebatta, boyutta kümes imalatı yaparız. Hepinize teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.